Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber market alışverişine çıkıyorum. Bu videoyu ilk defa çekeceğim çünkü yani çekmiştim markette ama ilk böyle market alışverişi diye ilk defa videom oluyor. O yüzden birazcık heyecanlıyım, bakalım çekebilecek miyim? Ben büyüklerin böyle videolar çektiğini görüyordum ama hiç çocuk çocukların market alışverişi e, videoları çektiğini görmemiştim. Sanırım biz ilk olacağız. Şimdi dediğim gibi markete gidiyoruz. E, alınacaklar listesi de oluşturduk. Tabi orada da görünce aklımıza gelenler de olabilir. O zaman şimdi markete görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Smar'a geldik ve buradan başta video çekmeyi unutmuşuz. Bir şeyler aldık. E, Nuhmar'a da gideceğiz buradan sonra. Ve e, böyle iki tane de süt. Şöyle. Zaten evde de aldıklarımı göstereceğim.
Bir tane de şu.
Evet, bir tane de şampuan alıyoruz. Buradan bir tane de böyle bu indirime girmiş sanırım. Islak mendil alıyoruz. Böyle. Evet, gidelim. Şimdi buradan yağlı pişirme kağıdı alıyoruz. altı lira. Anne bak şunlara.
Evet çocuğum altı kilolu var. Renkli için şu beyazı için mi acaba?
Evet, şimdi bundan alıyormuşuz. Ay, süper. Şimdi şuraya gideceğiz. Buradan da bunu alıyoruz. Şöyle. Bir de cif alacağız. Şuydu. Şimdi buradan bir tane de portez alıyoruz. Ee, bu banyo için, bu da lavabo için. Bir de bundan tuz ruhu böyle. Bunun kapağı mı açık? Tamam. Buradan başka alacağımız sanırım bir şey yok.
Çıkarız herhalde.
Aynen. Ve buradan yanında hemen numara var. Oraya gideceğiz.
Arkada da müzik var. İnşallah telif yemeyiz.
İşim var dedi de.
Aa, süper fırsat diyor.
Aldın mı?
Numara geldik. Buradan e, salça alacağız.
Neyse görmedim ben.
Şimdi buradan da e, bu yağı alacağız.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet, şimdi buradan da kırmızı mercimek alacağız. Böyle. Bak bir de şuna bakmak istiyorum. Kaç para?
Buradan alalım. Şimdi bıraktık. İşte şimdi bunu bıraktık çünkü bunun iki kilosu yirmi altı lira geliyor. Bunun iki tane alırsam yirmi bir liraya falan geliyor. O yüzden bundan ikisini alacağım böyle. Şuradan da makarnalara bakacağız. Ee, değişik makarnalar almak istiyorum. Bir tane spagetti alalım. Kelebek. Kelebek de mi vardı ama. Şunu alalım mı ki? Almayalım. Almayalım. Bir tane bundan. Burgu alalım. Bu makarna böyle bozulacak bir şey olmadığı için yani istediğiniz kadar alabilirsiniz. Başka? Bir tane de bundan mı alsak? Hiç almıyorum. Şimdi bir tane de böyle dörtlü e, Lipton alıyoruz. Evet, şimdi çıkıyoruz artık. Evet, şimdi bundan alıyorum. Şöyle dört tane alayım. Başka şey yok.
Belki pasta falan yaparız.
Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Ee, sabah aldıklarımı yerleştiremedim çünkü birazcık acelemiz vardı. Direkt hani alışverişimizi yaptıktan sonra eve bıraktık ve ben karateye gittim. O yüzden de çekemedim ama şu anda çekiyorum. Dediğim gibi şu anda akşam ee, ve size aldıklarımızı göstere göstere yerleştireceğiz. Çünkü hepsini alırken çekemedim. Ee, niye çekemedim derseniz de acelemiz var demiştim. O yüzden. Ama şimdi detaylıca göstereceğim. Evet, şimdi şöyle bir e, poşetimiz var. Ondan başlıyorum. Bu arada fiyatlarını söylemeyeceğim. Normalde alırken söylemem daha uygun olurdu ama unuttum. O yüzden bir dahaki alışverişimde detaylıca her şeyi gösteririm. Bir daha böyle bir video çekerim. Evet, önce sütlerden başlayayım. E, indirimde olanların fiyatını söyleyebilirim. Bu sütler indirimdeymiş. Bunlar dört kırk beşe düşmüş böyle. Normalde bunlar altı lira falan oluyor sanırım. Biz de iki tane aldık. Böyle annem şey dedi, pasta falan yapabiliriz dedi. O yüzden bir tane de bundan aldık. Bisküvili pasta yaparız diye.
Evet, şimdi e, o bisküvili pastanın üstüne böyle bir tane puding. Burası aslında makarnalar bölümüymüş. Böyle bir tane, hatta iki tane almıştık bundan. Kelebek makarna. İşte burada. Normalde bundan üç tane falan vardı ama yine aldık. Pakette. Ben bunu çok seviyorum. Bir tane şöyle e, Nescafe aldık. Onlu paket. Biz alınca genelde ondan alıyoruz. Çikolata. Ben bunları da çok seviyorum. Bir de içine fişini atmışız. Biz bu alışverişi Sismar'dan ve Nuhmar'dan yaptık. Normalde A yüz bir'den falan da yapabilirdik. E, ama oralara bir baktık. Çok da bir şey bulamadık. Hani bir sürü çeşit yoktu. Nuhmar falan da bayağı büyük olduğu için oradan yapmak istedik. Bunlardan yapmışız bu alışverişi.
Var.
Ha, bunu Nuhmar'dan yapmışız. Nuhmar'dan alışverişimiz yüz kırk yedi lira tutmuş. Toplam sanırım üç yüz lira falan tuttu alışveriş. Evet, şimdi de böyle büyük bir kutumuz var. Sanırım çoğunluk bu kutuda. Ve poşetler getirdik.
Çoğunluk değil de ağır olan şeyler.
Aynen, ağır olan şeyler. Aa, daha varmış. Şimdi bir tane böyle yağ aldık. Böyle kasaya giderken şöyle bir şey gördük. İndirimdeymiş sanırım bunlar da. Dörtlü bir Lipton. Bunlar şeftalili. Ablam en çok bunu seviyormuş. Ben de bunu seviyorum. O yüzden bunu aldık. Bunun fiyatı da indirimdeydi sanırım. on dört liraydı. Değil mi? Yani üç buçuk liraya falan geliyor tanesi. Evet, burada da makarna var. Şöyle kalem makarnadan biz almıyorduk. Bir tane denemek istedim. Böyle aldım. Zaten makarna hani böyle bozulan bir şey olmadığı için istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Bu. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane de kırmızı mercimek aldık. Ablamın en sevdiği şey kırmızı mercimek. Ee, ben de seviyorum aslında böyle mercimek çorbasını falan. Ve biz böyle iki kiloluk olandan yirmi altı liraya alacaktık. Bunları ben sonradan fark ettim. Sanırım bunlar da indirimde mi yoksa öyle mi?
İndirim gibiydi. Fiyat büyük yazıyordu.
İndirimde miymiş? Tanesi on doksan beşti. Yani yirmi bir liraya falan geliyor iki tanesi iki kilo olarak. Diğeri yani beş lira falan kârdayız. O yüzden uzatmaya gerek yok. Böyle iki tane kırmızı mercimek aldık. Böyle bir tane de salça aldık. Annem şey yapacakmış. Neydi adı?
Acık mıydı?
Ha, acıka yapacakmış. Ben onu bayağı seviyorum. Böyle sabah kahvaltılarda falan güzel oluyor. Bir tane de salça aldık. Bu da indirimde miydi? altı kırk beş falan herhalde. Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum gerçekten.
Fişe, fişe bakayım ben.
Şimdi diğer poşetimizi alıyorum. Evet, en büyük alışverişimiz bu paketteymiş. Diğeri ağırlık olanlarmış. Ve şu ışıktan nefret ettim şu anda. Beyaz beyaz çıkıyor. Neyse. Ee, bu arada salça yedi kırk beşmiş.
yedi altmış.
yedi altmış beş. İşte kafa gidiyor. Hem renkler hem beyazlar için şöyle bulaşık, ne bulaşık? <laughs> Çamaşır deterjanı şöyle. Bunun fiyatı Bilmiyorum. elli lira mıydı? Öyle bir şeydi. Poşette de aslında genelde böyle deterjan ürünleri var.
Fiyatını ben sorayım.
Böyle bir tane cif, bu on bir liraydı. Bunu hatırlamıyorum. Tuz ruhu şöyle. Böyle porçöz. Bunları zaten göstermiştim diye hatırlıyorum. Bunu nereden almıştık? Bunu da mı Sisma'dan almıştık?
Evet.
Evet. Böyle bu da indirimdeymiş. on doksan beşmiş. Öyle hatırlıyorum. Bu da böyle altı lira pişirme kağıdı. Yani annem son anda çay aldı. Biz hep bunu kullanıyoruz bu arada çay olarak. Mendil. Bu da indirimdeydi. Böyle porçöz. Bu ama şey için, banyolar için. Bir tane Pantene. Ben kendim bildim bileli Pantene kullanıyoruz. Annemler çünkü hep bunu kullanıyor. Kepeğe karşı etkili olanı. Ve mükemmel kokuyor yani. Bunun kokusuna hiçbir şey yarışamaz bence. Demiştim ya hani acıka yapacağımızı. Böyle o yüzden baharat aldık. Bir de ayrı ayrı aldık. Evet, bir tane toz biber. Bir tane bu neymiş? Karabiber. Nane. Evet, böyle üç tane bunlardan aldık. Son şeylerimizde böyle dört tane çikolata. Evet, bu kadar alışverişimiz. E, bence gayet ihtiyacımız olan şeyleri aldık diye düşünüyorum ben. Bir daha böyle bir video çeker miyim? Çekerim. Zaten yani her zaman böyle alışveriş yapıyoruz. Sadece hani böyle aşırı toplu bir alışveriş yapmayız.
Bir haftadır bekletiyoruz.
Efendim?
Bir haftadır bekletiyoruz.
Hatta iki hafta.
Aynen.
İki haftadır bu, bu videoyu çekeceğim diye bir şey aldırmıyorum eve. Hani böyle acil olanları falan aldırdım. Yoksa eve yani hiçbir şey aldırmıyorum. Çünkü böyle hani daha eğlenceli olsun video diye. Bundan yine her ay bence çekebilirim. Çünkü yani hep market alışverişi yaptığımız için ben yaparım. Video da çekerim. Bence eğlenceli olur. Ben böyle videoları çok seviyorum. Ve alıp koyuyorsun ya, çok güzel oluyor. Ee, diğerleri daha güzel olur.
Diğerleri daha zor.
Dediğim gibi buna biraz acelemiz vardı. O yüzden aceleye geldi. Çok ayrıntısını çekemedim ama diğerine söz veriyorum. Daha çok güzel çekeceğim. Böyle bağıra bağıra da konuşacağım. Aslında bunda da o kadar utanmadım ya. Bence konuştum yani. Neyse işte bu kadar. Şimdi bir arka kamerada göstereyim size. Arkadaşlar şimdi biz aldığımız şeyleri böyle dizdik. Topluca gösterebilmek için. Şimdi bu da, bir de bunları yerleştireceğiz. Güzel gözüksün diye dizdik. Ha bu arada ben şunu demeyi unutmuşum. Bir de böyle fairy almıştık. Bu da indirimdeydi. Bu on beş liraymış. Evet böyle.
Arkadaşlar ben bunu ilk kanalıma atmaya karar verdim. O yüzden şimdiki konuşacaklarımı çok takmayın. Çünkü ikinci kanalıma atacaktım normalde bu videoyu ama sonradan Şevval'iniz kanalına atmaya karar verdim. O yüzden burada konuştuklarımı pek saymayın. Evet arkadaşlar, şimdi market alışverişimizi yerleştirdik. Bence gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu videomu beğenirseniz her ay böyle bir tane video çekebilirim. Çünkü yani eve alışveriş yaptığımız için yani Yaparken video da çekerim. Normalde tabii annemler yapıyor ama ben yapmak isterim. O zaman hani ben çekerim video. Evet, yine saçma saçma konuştum. Alışverişimiz toplam üç yüz yirmi lira tarzı bir fiyat tuttu. Bir dahakine bu videoyu daha güzel çekeceğimi düşünüyorum. İlkin günahı olmaz demişler. Dediğim gibi her ay bir tane böyle video çekmeyi düşünüyorum. Bir dahakine annem olmadan sadece ablamla ikimiz market alışverişi yaparız muhtemelen. Çünkü ya normalde hani annemle tabii daha iyi olur. O ben bizden daha çok şey biliyor ama video çekerken onunla olmuyor. Yani utandığımdan falan değil, bir arkadan sessiz ses konuşuyor. Böyle fısırdıyor, hani videoda da kötü oluyor. Tabii biz kesebildiğimiz yerleri kesiyoruz ama yine de hani olmuyor yani. Biz yine alınacaklar diye liste oluştururuz. Daha ayrıntılı, böyle acele etmeden boş olduğumuz bir zaman daha güzel çekeceğim. Hani alırken fiyatlarını göstereceğim evde, hani söylemeye gerek kalmadan ve her şeyi alırken göstereceğim. Evde yine göstermeme gerek kalmayacak ve hani sadece yerleştirme olacak. Evet, yani bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Birinci kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Adı Şevvaliniz. Oraya da artık videolar atacağım. Ee, oraya da takipte kalın. Yani iki kanalımda böyle birden yürütmek istiyorum. O kanalıma video atmamama rağmen günde yine abone geliyordu. Ve bugün bir video attık. Bir günde kırk abone geldi. Ve yani çok mutlu oldum. Tabii o kanalıma neredeyse yaklaşık beş aydır video, altı aydır video atmadığım için bir tık görüntülenmesi düşük ama onda gitgide artacağından eminim. O kanalımda takip etmeyi unutmayın. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.